Merhaba Gerçek İtiraf Saati'nin değerli takipçileri. Bugün sizlere Cem Bey'in gençlik döneminde kendisinde birkaç yaş büyük komşu kızı ile yaşamış olduğu aşk hikayesini sizlere ulaştıracağım. Bu hikaye, Cem Bey'in gençlik döneminde aşkla ilk tanışmasını ve yaşadığı tutkuyu anlatıyor. Birazdan anlatacaklarım tamamen Cem Bey'in düşünceleri olup kesinlikle benim görüş ve önerilerimi yansıtmaktadır. Hazırsanız Cem Bey'in hikayesini sizlere ulaştırmaya başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Cem. O zamanlar 18 yaşında genç bir delikanlıydım. Bu yaşadıklarımı çok samimi bir, iki arkadaşım haricinde bilen yoktur. Bunları burada yazarken bir nevi içimi dökmüş ve o günleri tekrar yaşıyormuş gibi oluyorum. Babam bir fabrikada yönetici pozisyonunda çalışmaktaydı. Bir akşam fabrikanın başka bir şehre taşınacağını ve en azından emekli olana kadar bizim de oraya yerleşeceğimizi söyledi. Şehrin ve oturacağımız ilçesinin ismini veremeyeceğim. Vakit geldi ve okulların yaz tatiline girmesiyle hemen taşındık. Babam zaten daha önceden fabrikanın kurulum aşamasını takip etmek için devamlı gidiyordu. O sırada oturacağımız ev falan kiralanmıştı. Sırtını bir dağa yaslamış ilerisinden büyük bir nehir geçen, şirin, Anadolu insanının sıcaklığı ve samimiyetinin kaybolmadığı ufak bir ilçeydi. Taşındığımız ev iki katlıydı, üst katta ev sahibimiz, alt katta da biz oturuyorduk. Ev sahibimiz namazında niyazında karı koca ve iki çocukları vardı. Biri Murat abi hazır askerdi, eli kulağında gününü bekliyordu. Diğeri Ayşen abla, 25 yaşında, ortaokuldan sonra okumamış, ev kızıydı. Günler birbirini kovaladı, yabancılık kalmamıştı, yeni arkadaşlar edinmiştim. Burada hayat İstanbul'a nazaran daha özgürdü, trafik, kalabalık insan yoktu, büyük bir şehir değildi ne de olsa. Bisikletlerimize bindiğimiz gibi akşama kadar gezmediğimiz yer kalmıyordu. Her yer, her an bir top sahası olabiliyordu bizim için. O arada ev sahiplerimizle de gerçekten bir aile gibi olmuştuk. Ayşen abla ile bir abla kardeş ilişkisi çerçevesinde çok güzel bir diyalogumuz vardı. Okulların açılmasıyla rutin okul hayatı ve koşturmacası başlamıştı. Okul olmadığı zamanlar evde isem çoğunlukla Ayşen abla evdeki işlerini güçlerini bitirmişse, bize iner, sohbet eder, müzik dinlerdik. O zamanlar şimdiki gibi TV'de çok kanal, internet, VCD, DVD falan yoktu. Gerçekten en güzeliydi bence. Taşındığımız yerde ilk senemi bitirmiş yine yaz tatiline girmiştik. Buraya taşındıktan sonra annem de babamın yönettiği fabrikada çalışmaya başladığı için ben hafta içi evde yalnızdım. KH arkadaşlarla, KH evde vakit geçiriyordum.
Evde olduğum günlerden birinde Ayşen abla yine bize indi. O arada Ayşen abla daha önce dediğim gibi 25 yaşındaydı. Yaklaşık 170-175 boylarında, 55-60 kilolarda, esmer bir kızdı. O güne kadar en ufak bir şekilde başka gözle bakmamıştım ona. Yine sohbet muhabbet derken müzik setini karşısına oturdu, radyoyu açtı ve kanalları değiştirirken, ben de arkasından dirseklerim sandalyenin sırt kısmına, kollarım onun omuzuna gelecek şekilde eğilerek hafif yaslandım. Bugün dahi halen anlam veremem, daha 1-2 dakika geçmişti ki, nasıl oldu anlamıyorum, Ayşen abla başını onun omuzu üzerinde olan yüzüme doğru döndürdü ve o an aramızdaki tüm mesafeyi kaldırmıştık. Şaşkınlık ve salaklık arasında ona karşılık veriyordum. Birden Ayşen abla iki eliyle göğsümden ittirdi. Karşı karşıya duruyorduk ki, okkalı bir tokat yapıştırdı ve koşar adımlarla çıktı gitti. Halen bir şey anlayabilmiş değildim. Şok içindeydim. Biraz sonra ufak ufak kendime gelirken, Ayşen ablanın bana karşı hisleri varmış diye düşündüm. Ama tokat nedendi? Anlam veremedim. O gün öyle geçti, gün içinde hiç karşılaşmadık. Öbür gün yine öğlene yakın kalktım. Havalar zaten sıcak, bir duş alıp altıma sadece şortumu giydim, kendime bir şeyler hazırlayıp atıştırıyordum. Kapı çaldı. Açtığımda Ayşen abla karşımdaydı, sesin soluğun çıkmıyor, ne yapıyorsun? Dedi. Ben de ne olsun, bir şeyler atıştırıyorum. Gel istersen dedim. O biz kahvaltı yapalı yıl oldu. Dedi ve birkaç saniyeliğine bir sessizlik çöktü. Karşı karşıya ayakta duruyorduk ki, aynı anda birbirimize yaklaşarak yine dudaklarımız birleşmişti. Birkaç saniyeliğine ayrıldık ve salona geçtik, üçlü koltuğa oturduk. Aramızdaki tüm sınırları ortadan kaldırmıştık. Koltukta oturmuş birbirimizin gözlerinin içine bakıyorduk. O sırada annesinin sesi geldi. Ayşen! Diye sesleniyordu yukarıdan. Annem! Diye büyük bir panikle kalktığı gibi, daire kapısına yakın, geliyorum anne. Diye içeriden seslendi. Salona geçip müthiş bir hızla elbiselerini giydi, eşarbını takıp düzeltti. Ben de salona yanına gelmiştim, onu seyrediyordum. Teşekkür edercesine beni öpüp, uçarcasına gitti. İçimi büyük sevinç kaplamıştı. Ayşen abla ile bütün sınırları yıkmıştık. Artık bir daha Ayşen ne zaman gelecek diye içim içime sığmıyordu. Salonda koltuğa uzandım. Tatlı bir yorgunluk vardı üzerimde. O halde uyuyakalmışım.
Annemle babamın sesine uyandım. İşten gelmişlerdi. Annem yemek işine girişti, babam da televizyonu açtı. Babam ne var ne yok bakalım ne yapıyorsun? Evde canın sıkılmıyor mu? Dedi. Ben de ne yapayım baba, arkadaşlarla bisikletlerimizde geziyoruz, top oynuyoruz, vakit geçiyor. Dedim. Babam, istersen iş yerine götürebilirim, fabrikada da gezersin oyalanırsın, değişiklik olur. Dedi. Bir işim gücüm de yoktu ki, babama hayır diyeyim. Mecburen, tamam baba dedim. Sabah hep beraber kalktık ve fabrikaya gittik. Herkeste bir ilgi alaka aslında güzeldi. Ama ben evde olsam neler yaşayabileceğim hakkında hayaller kurarken, babamın odasının kapısı çaldı ve içeri bir hatun girdi ki, aman tanrım. Adı Nuray'mış, idari binada hem telefonlara bakıyor, hem de sekreterlik işlerini yapıyormuş. Bana doğru eğildiğinde, hoş geldin canım, deyip yanaklarımdan öperken başımı döndüren bir kokusu vardı. Sanki bir ressamın elinden çıkmış müthiş bir resim gibiydi. Ondan inanılmaz derecede etkilenmiştim. Nuray babama bir takım evraklar verdikten sonra, kapıya doğru giderken, canın sıkılırsa benim oraya da uğrayabilirsin, dedi ve çıktı. Babama, ben buralardayım baba diyerek çıkıyordum ki, fazla uzaklaşma, birazdan fabrikaya ineceğiz, dedi. Beynim karmakarışık olmuştu, aklımda Ayşen varken bir de üstüne Nuray'ın aklıma girmesi resmen aklımı başımdan almıştı. Birkaç dakika sonra tekrar babamın odasına geçtim. Babamla fabrikayı gezmeye çıktık. Daha sonra orada burada vakit geçirerek akşamı ettik ve eve geldik. Ben heyecanlı bir an önce sabah olsa diye Ayşen abla ile neler yapacağımı ve yaşayacağımı düşünürken annem, yukarı çıkıyoruz, geliyor musun? Çayı orada içeceğiz hep beraber dedi. En azından bir göreyim maksadıyla, tamam, dedim ve Ayşen ablalara çıktık. Evde Ayşen abla ve annesi, babası vardı. Murat abi kahveye çıkmıştı. İnsanlar belli etmeden Ayşen ablayı takip ediyordum devamlı. O da arada sırada belli etmeden bana bakıyor, göz göze geliyorduk. Sohbet muhabbet derken, annemler, hadi kalkalım, sabah işe gideceğiz, dedi. Kalktık, eve geçtik ve herkes yattı. Ama halen sabah neler olacak hayali ve düşüncesiyle uyuyamıyordum. Bayağı geç saatlerde uyumuş kalmışım.
Ertesi gün saat 11 gibi kalktım, neredeyse öğlen olmuştu. Hemen bir duş aldım, kendime kahvaltı hazırladım, kahvaltımı yaptım. Artık bekliyordum. Halen gelen giden yoktu. Aklım hep Ayşen abladaydı. Bir şeyler bahane edip yukarı çıkmam lazımdı. Sonunda aklıma bir fikir geldi, dolaba koşup bir gömleğimi aldım ve üst sıradaki bir düğmesini kopardım, yukarı çıktım. Kapıyı annesi Halime teyze açtı, "Ne oldu oğlum?" dedi. Ben de Ayşen abla müsaitse şu düğmemi bir dikiversin, ben evde iğne ipliği bulamadım dedim. Sesimize Ayşen abla çıktı geldi, elleri hamurluydu. Halime teyze, yarın ekmek pişireceğim, Ayşen ablan hamurunu ayarlıyordu, anca mayalanır dedi. Ayşen abla da bırak sen, az işim kaldı, işim bitsin diker getiririm ben, dedi. Tamam, dedim, indim eve. Gelecekti, artık kafamda soru işareti yoktu ama beklemek öldürüyordu. Aradan bir saate yakın zaman geçmişti ki kapı çaldı. Uçarcasına kapıyı açtım. Karşımdaydı. İçeri girdi, kapıyı kapar kapamaz aramızdaki tüm sınırları ortadan kaldırmıştık. Biraz sonra Ayşen abla ben gideyim, annem birazdan gelir, anca toparlanırım dedi. Çok fazla riske girmeye gerek yoktu, nasıl olsa artık birlikteydik. Ayşen abla ile ilişkimiz o evlenene kadar sürmüştü. Evlenip başka bir şehire gidince tüm bağımız koptu. O arada Nuray ile de güzel bir yakınlaşmam oldu. Eğer bunu da sizlerle paylaşmamı isterseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, her itiraf farklı bir hikaye anlatıyor. Bu hikayelerin devamı için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.